Evet arkadaşlar, siz tek biz ikimizden herkese merhaba. Ben Cem.
Ben Berk.
Ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dördüncü bölümümüzde, aslında üçüncü bölümümüzün ikinci bölümü diyebiliriz artık.
Part ikisi de diyebiliriz.
Üçüncünün ikincisi.
Üçün, üçün ikisi Mario bölümü gibi.
Tam olarak burada kalmıştık.
Tam olarak hem de.
Evet, şuradaki asansör müdür?
Yalnız bir dakika, bir saniye. Tamam. Şu gömle...
Sesini kapadım. Adam geliyor, adam geliyor.
Yok lan ses.
Oy.
Onu bir kessene orada ya.
Sesini mi kapadın sen?
Ya. Ses oldukça yüksek.
Adam orada lan. Görmedi ha. Fark ettin mi?
Yok.
Vallahi görmedi ha. Şöyle yapıyoruz.
Aha. Kes o adamı içeri.
Tamam da baksana bir sürü adam var.
Aa, buradan devam etsene.
Böyle yapacağım da dur. Şu bir adam mimiktirip gitsin. Nasıl? Kalp atıyor yalnız, fark ettin mi? Dıp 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 oluyor.
Ayağım bastı şu an. Bası hissedebiliyorum yani.
Nereye gideceğiz peki?
Inst Lan keşke Instinct'ten adamın yollarını kapatmasaydık ha.
Ha? Şöyle gideyim mi direkt? Adam görür mü?
Gitme lan. Oğlum.
Şöyle yapsam.
Sıçtık. Siper değiştiriyor.
Şu var. Görmedi Allah'tan. Kel kafamı.
Ha, kes şunu, kes şunu hemen.
Ne yapayım, ne yapayım?
Şu adamı kes.
Niye keseyim oğlum orada?
Lan onun kılığına gireceğiz ya.
Tamam da etrafta adam olmasın.
Şu an yok. Ya kaçırdı.
Bak kesin şu tepede bir şey olmasın. Geçenki bölümde.
Bence yok.
Kesiyorum artık.
Kes ya, en olmadı bodozlama gir. Hemen.
Oh fuck. What the fuck hakikaten.
Hemen kılığına gir.
Tamam da dur. Şunu bir şuraya saklayacağım hemen. Şuradan bir ayrılayım.
Aynen gir içeri. Tanımaz ki onlar.
Bismillah. İnşallah arka tarafa gitmez. Arka tarafa giderse çünkü mıçtık.
Aha.
Ee. Hadi abi, hadi abi. Bulundu bulundu diyor, kimse bana saldırmıyor lan, çok saçma. Ceset.
Çünkü seni kimse bilmiyor.
Oş. Hayır, sahte kılığım ortaya çıktı diyor da o yüzden.
<laughs> Fake attı yalnız asansöre ha.
Asansör kal. Aynen, asansör kaldı sandım ha.
Hayır, üst kata bastı, aşağı indi. Hop diye yedin mi?
İşte ama üste çıktı.
Zeytinyağı taktiği oğlum her zaman işe yarar.
Oğlum niye tükürüyorsun bana ya? <laughs> Konuşurken tükürüyorsun oğlum. Ama Allah'tan son anda ha. Ucuz kurtuldum. İşte profesyonellik. Benden orijinal Ajan kırk yedi olurmuş. <clears throat>
Bence en fazla kırk dört.
sıfır sıfır yedi de olur. Şimdi sever ama o gizlice girmek kolay bir iş olmayacak diyor.
Yalnız amma da çıktı.
Bakalım. <laughs> Ana lan. Adamın toplarını vallahi patlattı toplarını. Topunuzu keserim dedi. <clears throat> Kesin burada.
Yani top bu kat işte.
Bak kesin burada dedi.
Bu kat bu. Geldiğimiz kat.
Şimdi mi? Yukarı doğru çıkıyorum. Nasıl geldiğimiz kat olacak?
İşte bu çıkacağımız kat manasında. Adam terlemiş lan.
Oğlum o kadar otuz bin kişiyle savaşıyorsun. Aklından otuz bin tane şey geçiyor. Bir zahmet yani.
Yalnız biraz
Yani bir zahmet yani.
yalnız dört beş tane
Hedef var lan bir sürü. E şimdi ne? Bir dakika, görevlere bakabiliyor muyuz? Neyle görevleri? F bir F bir hatırladım. E basıyorum. Ha F bir diyeyim. Oğlum senin klavye bok gibi ya.
bok ya.
Birdie's intel is never wrong.
Görevler.
A Midwestern arms manufacturer named Blake Dexter is in Chicago searching for Victoria.
sekizinci katı Suite sadece bir kat yukarıda ve güvenlik sıkı. Asansör kesinlikle de seçenek dışı. Ayrıca sihir tanıklar doğrudan yüzleşme riskini arttırıyor.
The agency will never share their secrets with outsiders.
Alternatif yolu tespit edelim.
Someone else must have leaked the information. But who? They can't trust anybody.
<clears throat> Evet.
All I know is that the
Şuradan devam ediyoruz.
Demek ki merdiven.
Dur dur Blake. Şurayı bir okuyalım da sadece bir kat yukarıda. Yani bir yukarı, bir kat yukarı çıkacağız yani. Bu bu demek o.
Aha.
Zaten hedefler baksana burada değil.
Aynen.
Aha, pencereden çıkacağız. Nasıl fikir? Ya da buradan da çıkabiliriz. Bu ses ne lan?
Anahtar kart kimde ki? Oo.
Ha? Ne dersin? Gözüküyor. Şuradan devam edelim efendim. Bu ne?
Şuradan
Şuradan gidiliyor mu? Gidilmiyor. <clears throat> Ne haber abi? Nasılsın? İyi gördüm. Şuradan desek.
stairs diyor solda.
Tamam lan çıkarız. Do not disturb. Stairs elevator. Stairs burada. Nerede? Sen görebiliyor musun merdiven?
Well, that's uh, thanks.
Vay adama bak adama.
Bence ho hostes kıyafeti giyeceğim.
Ha? Şuradan geçebiliyor muyuz?
Don't, don't cross diyor ama.
Aa güzel yapmışlar ha. Güzel yapmışlar.
Mafyada da öyle.
Tamam lan. Ha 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 buldum buldum. Buradan işte. Hadi yürüyün gidin.
Şimdi nereye? Şöyle gideyim mi?
Eşik var diyor W'de. Oo.
Güzel atladı ha Allah.
Bence yanından geç.
Şöyle bir bakalım. Adam kimle konuşuyor? O kim lan? Orospu'yla konuşuyor. Kötü kadınla konuşuyor. Şöyle atlayayım mı? Kimse yok.
Gireceksin.
Buradan ne yapacağım peki? Ben niye buraya girdim? Fuck. Fuck. Bu kötü oldu. Heh, tamam, daha iyi oldu lan.
Niye?
Şimdi gözüktüm ya. Herkes bu odaya gelecek. Ben o, korumalar diğer taraftayken bak odaya girdi. Haritaya bak. Herkes buradayken gerçi camdan bakmıyorlarsa eğer. Anladın mı demek istediğimi? Şimdi herkesin ilgisi başka bir yerde. Şuradan gitmeyi deniyorum. Şuradan gireceğim. Daha yukarı çıkabiliyor muyuz? Bir üst kata falan. Gireyim mi?
Şurada balkon var. Bence bir balkon var.
Burada kim var? Telefonla konuşan bir adam var.
Sola doğru git bir ya, deneyelim.
E aşağı in diyecek.
G T A mı yazıyor orada? Bak cama gel. Pizzanın üstünde.
Nerede?
Bak biraz...
Abi söylesene ya.
Yok yok şu pizza. G T X yazıyormuş lan.
Ha.
Pizza da değilmiş.
Siktir et onu. E aşağı in dediğimiz zaman ne olacak mesela? E, yukarı çık olacak. Şu, şu pencereye nasıl gideceğimizi ben merak ediyorum.
Gidemeyeceğim.
Neyse o zaman şu adamı öldüreceğiz herhalde. Bilmiyorum.
Gir oradan içeri.
Girdim direkt. Şey oldu, adam şu anda arkası dönük.
Sola git. Sol.
Temiz. Dur oğlum dur. Aa, anahtar kart.
Aha.
Hatırladın mı, orada bir şey vardı.
Evet. Öldürsene şunu.
Dur oğlum bekle.
Now, there is no call for that kind of
<laughs> Ayakkabılar düştü.
skepticism, but I am telling you.
Konuşması mı bitsin?
I mean, uh, Ron, Ron, no, Ron.
Heh, bitti zaten galiba. Hepsi nasıl gördü lan? Gelecek galiba. Bismillah, kapıyı açmadan. Fuck. Vallahi yalnız. Heh. Geri gitti diyecektim. Geri de gitmedi ki.
Oh, man.
Ay senin şu suyunu ya.
This better be the real thing. I need to see some action.
Hah, gidiyor.
Gidiyor.
O adamı sakla.
Şimdi ne yapacağız biz abi?
Sakla abi o adam. Bak solda şey var.
Ne var? Solda mı? Hani?
Doğru.
Dolap. Buraya gelmesin de. Hemen abi, hemen abi, hemen abi.
Tornavidayı aldın değil mi?
Al, almasak da zaten hazır kapı kapanmadan alabiliyorsun. E şimdi beni fark etmezler herhalde, değil mi?
Sahte kimlik açığa çıktı demedim mi?
Ya o dese bile fark etmiyor. Temiz diyor bak. Heh, odadan girdiğim için böyle oldu. E şimdi ne yapacağım abi? Şuraya gireyim mi? Kimse yokken.
Hayır hayır hayır. Anahtar kart kullanılan yere bir bak.
Evet, o nerede? <clears throat> Yalnız şu şeyler nasıl sallanıyor?
Nerede?
Nerede o şey?
Solda.
Ben ondan bahsediyorum işte.
Ha.
Sallanma, sallanıyor dediğim ya, nasıl sallanıyor diye.
Sağ Ha orada.
<clears throat> Heh, şurada. E girersem ne olur?
Ona bence izin vermezler girmeye. O adamın bir şekilde dikkatini dağıt.
Şöyle yapsam. Bu adamı mesela şurada öldürsem.
Ha.
Koridorda. Ya da ne yapayım? Adamın telefona bak yalnız nasıl tutuyor. Çok şey var ya. Çok kişi var.
Oğlum oyunun amacı zaten o değil mi? Bence vazoyu al fırlat.
Şöyle yapayım. Şuraya geleyim. Fırlatayım. Oha. Oy.
Hadi be. Öldür onu. Şuradan aşağı sallayacağım bence.
Evet. Aa. Ha, radyoyu açacağım.
Aynen aynen. Aç.
Ama hayır, şey olur. Bir geri gitsin. Radyoyu açacağım.
Şu tornavidayı alsana bir önce.
Out of ten gun-related incidents occur in the home. But did you also know that six out of those nine times the gun was made by Dexter Industries? That's right. Dexter Industries has come a long way.
Ah be, şu da geliyor ya. Bu gelmeseydi öldürecektim ama.
Şimdi kapı kapı boş şimdi.
Evet de diğeri geliyor abi.
Şimdi öldürsene onu.
Abi yakındayken adam fark ediyor. Biraz uzaklaşsın.
Q'ya bas bas.
Şuraya atabiliyoruz herhalde.
Oh be.
Heh, şimdi orada kimse yok. Hızlı hızlı abi.
Şu tornavidayı al da.
Hızlı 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 hızlı. Şu kadın bir gitsin. <clears throat>
Pencereden çıkabiliyor mu lan?
İşte pencereden çıkacağım zaten iki saatten beri. Ha kapı var, kapı doğru.
Kapıdan! Salak.
Ben iki saatten beri pencere için uğraşıyordum biliyor musun?
Ciddi misin?
Evet. E şu kadın bir gitsin.
Aç aç.
Düşman bölgesi diyor bak. Şurada bir şey var mı?
Yalnız pencereden de.
Şuraya bir çıkayım mı?
Oğlum pencere işte o şeyin.
İşte bak pencereden de giriliyormuş işte.
Bak. Benim dediğim şekilde kartı bulmamız daha iyi oldu bence.
Allah'ım ya. Neyse artık bizden sonra oynayanlar iki türlü de girilebildiğini anlar. Da
Aha, kayıt noktası. Aa!
korktum lan, bir şey var sandım, hemen geri kaçtım ha.
Aa!
Fark ettin mi kaydı? Aa dedim de hemen geri döndüm.
Yalnız alt yazıyı okumadık da sadece bir yazıyordu ve muhtemelen orada sadece bir adet kayıt noktası etkinleşti.
O ses korktum lan.
Aynen.
<laughs> Yemin ediyorum o ne dedim.
Amnezya Vol iki anasını satayım.
Oli bir. Bak kapı orada. Şurada kapı. Şimdi ne yapayım abi?
Yani şu an düşman bölgesindesin. Gördükleri anda seni indirecekler.
İşte ona göre davranacağım ben de. Şurada biri geliyor. Of. Buraya gelmesin demiş. O zaman ben şu tornavidayı çıkartayım. <laughs> Hazırda beklesin. Ya da ya da tornavida olsun sessiz. Fark etse bile şimdi şu adamı nasıl şöyle hemen halledeyim mi? Fuck. Hemen pencereden abi. Hemen pencereden.
Hayır hayır gitme ya. Gelince indirirsin o adamı.
Abi diğerlerine de haber verecek.
Ha. Hayır. Aa, işte gelirken indirecektin adamı. Şu an seni takip etti adam.
Edemez, imkansız. Göremedi ki beni. Bak. Burada mı? O adamlar buraya gelmiş lan.
Yok lan, duvarın arkası.
Yok o farklı. Ha. E adam nerede peki? Üstte.
Emin misin? Bir bak.
Merdivenden geliyor. Ananı avradını.
İndir indir onu ya.
Dur abi bir şuraya falan gelir belki ya. Cama falan bakar. Allah Allah.
Bakarsa çok güzel olacak da bakmayacak. Bakabilir. Aha geliyor.
Fark edince bağırıyor falan oğlum. Bir şeyler yapıyor. Evet geliyor. Bak abi. Gel abi. Gel gel camdayım gel.
Temizledi. Al al. E, indir adamı ya.
Tamam indireceğiz abi.
Sapla baş- başına.
Böyle yapınca fark ediyor. Geçen de bir adamı, telefonla konuşan adamı hatırlıyor musun?
Ama o şey biriydi. Hani boss gibi bir şeydi.
Tamam, hayır di yani değil oğlum, önemli bir şey yok.
Önce başındaki tornavidayı al mı?
Ha, bir yere koymayacağım zaten.
Şey kılığını giy istiyorsun.
Öyle yapacağım.
Hı.
Hayır şeydi. Ee, adamın ha mantıklı.
Aşağı atsana camdan.
Şey <clears throat> adamı kafasına tornavida sapladım. Hiç ses çıkmadı ama fark ettiler. Hemen sarı sarı yandı, anladın mı?
O adam da bir şey vardı bence. O yüzden. Hani anahtar kartı da ondan aldık çünkü.
İşte her neyse yani. Giremeyeceğim artık. Şöyle giderek giriyorum artık.
Ya şu an instinct'i kullan.
Instinct'le kullanacağım artık. Şöyle geçeceğim. Şurada kapı var yani.
That.
Hadi lan hızlı geç.
Çok çok şey.
I can't wait to get out of here.
Ee, kapı şu mu?
Never have, never will. It, it freaks me out. Yeah, tell me about it. Walked by a guy in skinny jeans and a shoulder bag earlier. Nobody even flinched. Madhouse. It's a madhouse.
<clears throat> Bunu yapınca göremiyorlar.
It's a stupid nut house.
Biliyorum.
Will you two shut up? Mister Dexter
Evet, kesin bir şey gönderecek bunları. Siktirin gidin, çok çok konuştunuz diyecek.
Yes, sir. Right away, sir.
<clears throat> Evet hadi bakalım.
My God, what an idiot. Why he's the boss's favorite beyond me.
Hadi abi. Hadi abi. Gidin abi.
That guy couldn't find his asshole with both hands.
Oğlum çok yavaş ilerliyor lan bu oyun.
Ee, bir zahmet abi. Gizlilik mizlilik. otuz bin tane şey. <clears throat>
Tamam hemen yürü ya.
Tamam şuradan şöyle gidiyorum. Da şurada bir adam var. Baksana hemen görüyor oç.
Onun dikkatine.
Onun dikkati yerine direkt adamı öldürsek nasıl fikir?
Uh, you going somewhere? Fucking stupid. Here's the... Normally, I just pop off, but I like you, man. I like you, so put your hands up, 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 up.
Kimse fark etmedi Allah'tan.
Onun kıyafetini giy bence.
Aynı kıyafet oğlum.
Hayır o gözde diyor.
Aynı kıyafet.
Farklı.
Ma adam nasıl beni fark edecek o zaman gördüğüm zaman? Aynı meslekteyiz ki.
Bak bir
Abi tamam kıyafet olarak farklı olabilir de şey açısından aynı.
silah
Kilidi açarsan görmesin de. Ee, görev açısından aynı, anladın mı? Kıyafetlerimizin işlevi aynı. Şunun aynanın arkasında falan bir şey olmasın?
şey anasını satayım.
Doğrudan yaklaşma bir seçenek değil. Bana alternatif bir noktası, giriş noktası gerekiyor.
Şurası. Sol sol sol. Klasik abi.
Heh şurada. Sağ, sağ alan orası.
Menha sol.
Ne sol? Sağ tarafımızdaydı oğlum. Görmüyor musun? Sen görmüyor musun? Yalnız.
Uuu.
Her name is and she's worth a lot of fucking money.
E gizlice falan diyordu sağ tıklayınca. Ha.
Niye yavaşladık?
Çünkü script giriyor.
Ha evet. Ben de kaybettik falan sandım. Genelde kaybedince böyle şeyler oluyor. Evet arkadaşlar, bitti. Sürpriz bir bitiş oldu. Hiç tahmin etmiyorduk.
Aynen.
Bu bölümümüz de bitti. İki part halinde.
Bir şey diyeyim mi? Hiç hiç tatmin olmadım şu an bölümden.
Yapacak bir şey yok. İlla senin gibi herkes pataküte dalacak hali yok. Neyse arkadaşlar.
Hayır hayır, bitişle ilgili. Evet.
Herkese iyi Ramazanlar diyelim. İyi günler diyelim.
Aynen.
İyi akşamlar diyelim ne zaman izliyorsanız. Ve burada bitirelim.
Aynen, ne zaman izleyeceğiz.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.